Serkan Bey, Ormus G M S, Ormus G M S demiş bu. AIDS hastalığı vardı, sürekli hastalanıyordum. Grip, nezle, faranjit geçiriyordum. Sürekli hastaneye gidip gelmek zorunda kalıyordum. Sürekli ilaç kullanmak zorunda kalıyordum. Ormus G M S kullandıktan sonra sağlık durumu hızlı bir şekilde düzeldi. Bu hastalıkların hiçbirini yaşamıyorum artık. Ağız apselerinde çok etkili. Bazen çiğneme yaparken yanak içi kısmını ısırıp yara yapıyordum. Ormus G M S kullanıyorum. Hemen iyileşir. Hastaneye korona şüphelisiyle <clears throat> yüz on iki gelip alıp götürdüler. <clears throat> Bağışıklığımın güçlü olduğunu, herhangi bir virüs olmadığını söylediler. Test yaptılar ve eve gö- gönderildim. Şu an sağlık durumu çok iyi. Gökçek şirketine teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Şimdi bu arkadaş AIDS hastası. dört yıl ağır antibiyotikler, ilaçlar kullanmış, kullanmış. Kullandığı ilaçlar bağışıklığı sistemi çökertmiş, çökertmiş, çökertmiş. Halsiz, dermansız, yorgun, bitkin. Set kullanıyor tabi. Ormus G M S ne yapıyor? Ormus G M S nedir? Gümüş. Ama bu koloidal gümüş değil. Monoatomik halde gümüş. Monoatomik. Yani pikometre çapında, piko. Gümüş suyu ise nano. Yani gümüş suyundan bir milyon kat daha küçük. İkisini on milyon defa büyütsek, gümüş suyu futbol topu kadar, Ormus gümüş ise <clears throat> top iğnenin ucu kadar. bir milyon fark var arada. Bu nedenle Ormus gümüş hücre içerisine girer. Hücre çekirdeğine girer. Çekirdek içinde çekirdek. Çekirdek için, çekirdek için, çekirdek içindeki çekirdekçik. Çekirdekçiğin içindeki kromozom. Kromozom içinde D N A. D N A içindeki gen. Gen içindeki gen içindeki kromozom. Kromozom içindeki D N A. D N A içindeki gen. Gen içindeki amino asitlere kadar etki yapar. Yani Ormus G M S'nin insan vücudunda etki yapmayacağı, yok etmeyeceği hiçbir şey yok. Her türlü bakteri, virüs, mantarı yok eder. Elhamdülillah. AIDS virüsü, H I V virüsü yani. Aklınıza gelen her türlü hastalığı bakteri, virüsü, o mantarı yok eder. O kadar etkili. Nereden biliyoruz? Kullanan vatandaş yazıyor. Arayabilirsiniz, sorabilirsiniz.